Herkese merhaba arkadaşlar, ben Atakan ve bugün sizlerle kardeşime kışkırtma yapacağız arkadaşlar. Bu arada kardeşim yanımda, anlamıyor, kışkırtmadan anlamıyor. Şimdi en sevdiğin arabam bu mu?
Evet.
Tabii kız ama bazen arabalar da meraklı. Evet. Nasıl bir araba? Nasıl bir araba bu?
Tren arabası.
Bak kırdım. Gördün mü?
Sen kırdın.
Kırdım, gördün mü? Bak kırdım.
Neden?
Kırdım.
Neden?
Sen sonrasın diye. Al bak bunu da kırdım. Al bak. Kırılmıyor lan. Bak bunu da kırdım. Gördün mü?
Gördüm.
Bu araba bir daha çalışmayacak, biliyor musun?
Neden?
Kırdık ya her şeyini. Tamam. Bak kırdım arabayı. Gördün mü? Ne hissediyorsun? Dedim, ne hissediyorsun? Ne hissediyorsun?
Abi olamaz, sen kırdın işte. Bir daha kırmayacaksın arabayı, tamam mı?
Tamam. Takıl.
Aa, o da düştü bak. Bak takılmış.
Kırdım arabanı senin. Kırdım.
Şimdi anneme sana söyleyeceğim.
Tamam dur. Kırmadım aslında. Bu böyle takılıyor. Ya.
Bunları yapacak.
Onlar mı?
Evet. Bak kırdın işte.
Sen bu oyuncağı ne yapmışsın ki? İçinde insan gibi bir şey kalmamış.
Dur içine koyayım bunları.
Öyle yapmayacaksın. İçi acayip kötü.
Kötü değil.
Ne, iyi mi?
İyi.
Ve yağlı. Al bakalım arabanı.
Evet, şimdi onu üzdüğüm gibi arabasını geri tamir edeceğim arkadaşlar.
Tatilye devam.
Hemen geliyorum. Ve onu üzdüğüm gibi ona da güzel bir şey aldım arkadaşlar. İnşallah beğenir. Akasya bak. Bak müzik geziyoruz. Evet. Aldım. Bakın şimdi bakın. Olmadı. Beğendin mi?
Beğendim. Teşekkür ederim abi.
Bir şey değil bir şey. Evet. Akasya ile daha çok video gelmesini istiyorsanız buna kaç like bekliyoruz?
10.
10 like bekliyoruz.
Ondan bekliyoruz.
10 like bekliyoruz. 10 like gelirse kardeşimle artık güzel videolar çekeceğiz. Ama eğer
Keremler gelirse abi araba.
hayır.
Keremler gelirse abi.
20 like gelirse Akasya ile bana özel güzel bir kanal açacağım. Akasya da tek başına video çekecek o kanalda. Bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Bay bay.
Bye bye.